Sonic oyunlarını oynamayı sever misiniz? Sevseniz de sevmeseniz de bu videonun tamamını izledikten sonra Sonic oyunlarına aynı gözle bakamayacağınıza eminim. Eğer hassas bir psikolojiniz varsa lütfen burada videoyu kapatın. Bugün sizlerle o cıvıl cıvıl oyun karakteri Sonic'in korku dolu hikayesini anlatacağım. Ben Jakhem, iyi seyirler. Hikayemizin baş karakteri Tom tam bir Sonic hayranıdır ve hem yeni olan Sonic oyunlarını hem de eski olan Sonic oyunlarını oynamayı çok sever. Bir yaz öğle sonrasında Sonic Unleashed oynarken görüş alanındaki posta kutusuna bir, bir şey koyulduğunu fark eder. Hemen oyunu durdurarak posta kutusunun yanına gider. Posta kutusunun içinde bir C D ve bir not vardır. Notu iki haftadır haber almadığı ve en yakın arkadaşı Kyle yazmıştır. Ancak Kyle notu yazarken sanki zorlanıyor gibi yazmıştı. Notlar ise şunlara yazılıydı. Tom, artık dayanamıyorum. Geç olmadan bu şeyden kurtulmam gerekiyordu. Bunun senin yapacağını umuyorum. Ben yapamam. O şey benim peşimde. Eğer C D'yi yok etmezsen senin de peşine düşecek. Lütfen Tom, o senin peşine düşmeden diskten kurtul. Benim için artık çok geç. Diski yok edersen o da yok olur. Ama bunu hemen yap. Yoksa sen oyunu oynama bile. Onun istediği bu. Lütfen sadece yok et. Lütfen. Kyle. Kyle Tom'un en yakın arkadaşı olmasına rağmen, onu iki haftadır görmemiş olmasına rağmen ona bir diskin zarar vereceğini düşünmedi. Sonuçta sadece bir oyun, değil mi? Tom C D'nin üzerinde Sonic yazısını görünce çok sevindi. Sevindiği için oyunu açmaya karar verdi. Bilgisayarına oyunu kurup oyunu açtı ve bu ilk Sonic oyunuydu. Bu Tom'u çok sevindirdi. Çünkü Tom klasikleri çok severdi. Ancak onu kuşkulandıran ilk şey oyun açılırken normal Sonic ekranından kanlı Sonic ekranına saliselik dönüş yaptı. Oyun gökyüzü kararmış, Sega bin dokuz yüz doksan bir yerinde Sega altı yüz altmış altı yazılmış ve şu kan kırmızı rengine dönmüştü. Sonic dahil her şey vahşet görüntüsüne dönüşmüştü. Oyuna girdiğinde sadece üç karakter seçimi vardı. Tails, Knuckles ve doktor Eggman vardı. Tom artık kesinlikle korkmuştu ve bu oyunun hacklenmiş olduğunu anladı. Sonra Tails, sonra Tails karakterini seçip oyuna girdi. Ve oyun beş saniye dondu ve pikselli bir kahkaha sesi yankılandı. Ekran on saniye kadar donuk kaldı ve seviye başlığını gösterip Hill, Act bir yazılıydı. Oyuna girdi, müzik farklıydı. Tom Tails'ı düzlük boyunca koşturttu. Şu anlık bir şey yok gibiydi. Tom ilerledikçe müzik daha derin tonlara inmeye başladı. Ve bir süre sonra yerde ölü hayvanlar görmeye başladı ve şok oldu. Sanki birileri onları öldürmüş gibiydi. Tom'un midesi bulanmaya başladı ve Tails'ı devam ettirdi. Bir süre sonra Tails ve müzik durdu ve Sonic göründü. Gözleri kapalıydı. Tails Sonic'i görünce mutlu oldu ama Sonic hiçbir tepki vermedi. Tails Sonic'e doğru yürüdü. Tom klavyeyi hareket ettiremiyordu. Tails Sonic'e tam dokunacakken bir anda Sonic'in gözleri açıldı. Ve aynı ekran ilk ekrandaki gibiydi. Ses kesildi ve ekran kararmıştı. Ve birden şu ses duyuldu.
Yeni bir seviye açıldı. Saklambaç seviyesiydi bu. Oyun açılınca Tails korkmuş gibiydi. Tails Tom'a bakarak dördüncü duvarı yıktı. Kendisini oradan götürmesini ister gibi bakıyordu Tails. Tom, Tails'ı koştururken Sonic'in ekranda patlamaları göründü. Sonic Tails'ı kovalıyordu ve yine kırmızı gözleri vardı. Sonic kayboldu, müzik durdu ve Tails olduğu yerde ağlamaya başladı. Tom da ağlamaya başladı ve Sonic Tails'ı öldürdü. Kısa kesmek gerekirse sonrasında Knuckles ve Doktor Eggman'i de öldürdü. Eğer hikayenin tamamını istiyorsanız yüz beğeni atın, hikayenin tamamı yüz beğeni de gelecek. Oyun bitince Sonic ben tanrıyım dedi ve Japonca yazılar belirdi meydana. Ve Tom arkasına dönünce kanlar içinde Sonic oyuncağını gördü. Peki bu hikaye gerçek mi diye soracak olursanız büyük ihtimalle gerçek değil. Sadece bir kurgu. Ancak eski Ancak şu anda adını hatırlamadığım bir Sonic oyununu korsan indirirseniz karşınıza bu ekran çıkıyor. Sega ile eğlence sonsuz, imza şeytan. Bu gerçek bir hikaye. Ancak başta anlattığım hikaye ise tamamen kurgu. Bunun yazarı forumda kendisi açıkladı zaten. Videomuz buraya kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Adios amigos.